Kavun, karpuz tohumdan nasıl fide olur? Ev seramda deniyoruz. Hadi izleyelim. Kavun ve karpuzda şaşırtma yapmayacağımız için viyole direkt yüksek besinli şaşırtma toprağa koyuyoruz. Aynı tip viyolle biraz bastırdım. Tohumları önce yerleştiriyorum. Sonra kendi büyüklüğü kadar gömüyorum. Her göze garanti olsun diye iki tohum atıyorum. Birisi çıkmazsa diğeri çıkar. İkisi de çıkarsa birini keseceğiz. Kesmek yerine şaşırtma yapmayın, ikisi de ölebilir. Cinsin ismini yazdım, can suyunu verdim ve işlem tamam. Kavun karpuz fidelemenin püf noktası, ekimi bitirdikten sonra viyolü direkt ışıklı bölgeye koyuyoruz. Işık olmadan çıkarlarsa çok hızlı bir şekilde cılız ve uzun büyürler. Daha sonra da fideyi toparlayamayız. Kavun ve karpuzların gelişimini merak ediyorsanız takip etmeyi, beğenmeyi ve kaydetmeyi unutmayın.